Yağmur öfkeyle cama vuruyordu. Her damla cam üzerinde minik bir davul sesi gibiydi. Rüzgarın savurduğu bir tepenin tepesinde bulunan evimin yalnızlığında, ses yükseliyor, her köşeyi ısrarlı melodisiyle dolduruyordu. Gece yarısıydı, gölgelerin canlandığı ve karanlığın beslediği korkuların keskinleştiği saat. Yıllardır yalnız yaşıyordum, hayat bana kötü bir oyun oynadıktan sonra. Evet, hayat bana kötü bir oyun oynadıktan sonra. Sessizlik, bir zamanlar burayı dolduran kahkahaların ve sohbetlerin sağır edici bir yankısı olarak sürekli arkadaşım olmuştu. Bunu düşünmemeye çalışıyordum, kitaplara ve etrafımı saran manzaranın seyrine sığınıyordum. Ama böyle gecelerde, fırtına koptuğunda, geçmişin hayaletleri uyanıyor ve beni acımasızca işkence ediyordu. Aniden, kuru, yankılanan bir vuruş, yağmurun monoton ağıdını kesti. Kapıya bir vuruş. Kalbim yerinden oynadı. Böyle bir fırtınanın ortasında, bu saatte kim olabilirdi? Dikkatle kalktım. Ayaklarımın altındaki tahtaların gıcırtısı sessizlikte gürültülü bir şekilde yankılandı. Kapıya yaklaştım ve deliğinden baktım. Görüntü bulanıktı, camda dönen su damlaları tarafından bozulmuştu. Yine de, uzun bir pelerine sarılmış, uzun ve ince, karanlık bir silüet seçebildim. Kimseyi tanımadım. Tereddüt ettim. Ziyaret beklemiyordum, hele bu saatte hiç. Açmalı mıydım? Merak, ilkel bir korkuyla karışmış, içimi kemiriyordu. Birkaç saniyelik tereddütten sonra, kapıyı araladım, zincir hala takılıydı. "Kim o?" diye sordum titrek bir sesle. Karanlıktan yumuşak, tatlı bir ses cevap verdi. Ruhu okşayan ama aynı zamanda garip, rahatsız edici bir titreşim yayan bir sesti. "İhtiyacın olan şeye sahibim," dedi ses, kanımı donduran baştan çıkarıcı bir tonla. "İçeri girmeme izin verir misin?" Yağmur şiddetleniyordu ve kapıdaki figür, gölgelerden bir heykel gibi hareketsiz duruyordu. "Ne? Neye ihtiyacım var?" diye kekeledim, omurgamdan aşağı inen bir ürperti hissederek. "En çok arzuladığın şey," diye yanıtladı ses, dramatik bir duraksamayla. "Seni her gece işkence eden şey. Mutluluk. Geri döndü. Mutluluk." Kelime, aklımda baştan çıkarıcı bir vaat, yalnızlığımın çölünde bir serap gibi yankılandı. Aklım karıştı, mantık arzuya karşı savaşıyordu. Doğru olabilir miydi? Bu kişinin, ya da her neyse, geçmişimin kapılarını açıp bana kaybettiğimi geri vermenin anahtarına sahip olması mümkün müydü? "Nereden? Nereden biliyorsun?" diye sordum, irademin zayıfladığını hissederek.
Senin hakkında her şeyi biliyorum, dedi ses, göremediğim halde hissedebildiğim bir gülümsemeyle. Hayallerini, korkularını, pişmanlıklarını biliyorum. Mutluluğu geri kazanmak için ne yapmaya istekli olduğunu biliyorum. Kapıyı biraz daha açtım. Zincir hala takılıydı ve figürü daha net görebiliyordum. Yüzünü gizleyen bir şapka takıyordu ve karanlık pelerini rüzgarla dalgalanıyordu. Özelliklerini ayırt edemiyordum ama beni delici bir yoğunlukla izlediğini hissediyordum. Karşılığında ne istiyorsun? Diye sordum, bu dünyada hiçbir şeyin bedava olmadığını bilerek. Küçük bir iyilik, diye yanıtladı ses, tonu biraz daha sertleşerek. Küçük bir fedakarlık. Artık ihtiyacın olmayan bir şey. Neden bahsediyorsun? Diye sordum, korkunun beni felç ettiğini hissederek. Ruhu, diye yanıtladı ses, tereddüt etmeden. Mutluluğun karşılığında ruhunu istiyorum. Sessizlik ortama hakim oldu, sadece fırtınanın kükremesiyle kesintiye uğradı. Kalbim göğsümde hızlı bir davul gibi atıyordu. Teklif cazipti ama bedeli çok yüksekti. Hayır, dedim kesin bir şekilde, kapıyı çarparak kapatarak. Şeytanla anlaşma yapmayacağım. Kapıyı kilitleyip sürgüyü çekerken kulaklarımda yankılanan yumuşak, ürpertici bir kahkaha duydum. Titreyerek uzaklaştım, kötücül varlığın hala diğer tarafta olduğunu hissederek. Gecenin geri kalanını uykusuz geçirdim, rüzgarın ulumasını ve yağmurun cama vurmasını dinleyerek. Kapıdaki figür gitmişti ama izlendiğim hissi devam etti. Ertesi sabah, fırtına dinmişti. Güneş parlak bir şekilde parlıyor, yıkanmış ve taze manzarayı aydınlatıyordu. Temiz hava solumak ve önceki gecenin karanlığından uzaklaşmak ihtiyacı hissederek dışarı çıktım. O zaman gördüm. Yerde, kapının yanında, küçük bir tahta kutu vardı. Dikkatle aldım ve açtım. İçinde bir fotoğraf vardı. Her şey çökmeden önce, gülümsediğim, ailemle çevrili olduğum bir fotoğraf. Fotoğrafı ellerime aldım, boğazımda bir yumru hissederek. Mutlu bir zamanın, asla geri gelmeyecek bir zamanın hatırasıydı. Ama fotoğrafa dikkatlice baktığımda, garip bir şey fark ettim. Alt köşede, resmin üzerine yayılan bir gölge gibi küçük bir karanlık leke vardı. Aniden, göğsümde keskin bir ağrı hissettim. Nefes alamayarak yere yığıldım. Fotoğraf ellerimden düştü ve karanlık leke hızla yayılarak tüm resmi kapladı. Gözlerimi açtığımda, ter içinde ve titreyerek yatağımdaydım. Bir kabustu, korkunç derecede gerçek bir rüya. Ama etrafıma baktığımda, daha önce orada olmayan bir şey fark ettim. Komodinin üzerinde, yatağımın yanında, küçük bir tahta kutu vardı. Titreyen ellerle açtım. İçinde bir fotoğraf vardı. Her şey çökmeden önce, gülümsediğim, ailemle çevrili olduğum bir fotoğraf. Ama alt köşede küçük bir karanlık leke vardı. Leke yavaş yavaş büyüyordu.
Ve ruhumun kaybolduğunu hissediyordum. Gece yarısı ziyaretçisi sözünü tutmuştu. Anlaşma mühürlenmişti.